Arkadaşlar merhaba. Bu parçayı çizeceğiz. Eğitim amaçlı bir çizim olacak. Hep beraber çizmeye başlayalım. Evet, şimdi şu üst görünüşten çizmeye bir başlayalım. Şuradan şöyle bir dairelerimizi, iki tane dairemizi atıp bir katı modeli oluşturalım. 22,5 demiş iç çap 45. Burası da 65. Katı model oluştur diyelim. Extrusion ile katı oluşturma. Yükseklik 120'ymiş. 120'yi girdik. Oradan. Şimdi nereye yapalım? Şu üst görünüşte olan bölmeyi yapalım. Hemen şuradan çizim diyoruz. Üst görünüşten. Şuradan bir eksen atıyoruz. Uzaklık 70. Şurası 70. Dış çapta 37,5'muş. Yani 75 yarıçap 37,5. Şöyle yapıyoruz. Pardon. Akıllı ölçülendirmeye gelip böyle çizimimiz kapandı yanlışlıkla. Şuraya 75 yazıyoruz. Diğer dairemizin çapı kaçmış? Büyütelim biraz. İçindeki 15'miş, dışındaki 30. Çapı, birinin çapı 15, birinin yarı çapı 15. Hemen şuradaki daireyi yapıyoruz. Bunun çapı 15'ti. Hemen dışarıdaki çapı yapıyoruz. O da çap 30'du, yarı çap 15'ti. Şimdi şuradan bir T tutacağız. Objeleri aynala diyelim. Orta düzlemi seçip, pardon, objeleri ayna diyelim. Orta düzlemi seçip şuralarda bir teğetlik olmamış olabilir belki. Bir teğetlik ilişkisi girildiğinden emin olalım. Tamam.
Şimdi bunu şuraya da bir orta daire atacağız. Onu da attık. Ölçülendirmeye gerek yok. 45 zaten. Hadi neyse ölçülendirelim. Şimdi bunu ekstrüzyonla kat oluşturma diyeceğiz. Ters yön diyeceğiz. Pardon arkadaşlar. İçerideki budamaları yapmadık. Onun için katı oluşmadı. Şimdi şuraları budamamız gerekiyor ki bir katı oluşturabilelim. Tamam. Şimdi kes değil. Ekstrüzyonla katı oluşturma diyeceğiz. Ters yön diyeceğiz. Kaçmış? Şurada görüyoruz. 12'ymiş arkadaşlar. Şuradan bir kör deyip 12 diyeceğiz. Ayrıca bir yanlış daha yaptık. Parça aynı unsuru aşağıya aynalamamız lazım. Orta düzlem, katılamayı orta düzlem yapmadık. Onun için şuraya geliyoruz. Katı oluşturmayı orta düzlem 120 yapıp onaylıyoruz arkadaşlar. Yani üst düzlem, pardon. Şimdi orta düzlem, katılamayı orta düzlem yaptık. Şimdi çok rahat bunu aşağı tarafa aynalayabiliriz. Hemen düzlemi seçtik. Aynalama komutuna geldik. Unsurları seçiyoruz ve aynala diyoruz. Bu şekilde parçanın üst kısmını yapmış olduk. Yani şu katı halini yapmış olduk. Şimdi şu ön görünüşte olan delikleri yapacağız. Kareleri yapacağız. Hemen ona geçelim. Çizim aç diyoruz. Sağ düzlemden çizim açtık. Şuraya bir eksen atabilirsiniz. Kolay olur. Hemen buradan dikdörtgenleri şöyle yerleştiriyoruz. Dikdörtgen ölçülerimiz 25 arkadaşlar. 25. Yükseklik ne kadarmış? Yükseklik, önce şunun ölçülerini bir girelim. 25. Şurayla şuranın arası 25.
Şöyle küçültelim. Şimdi bir tane daha dikdörtgenimiz var. İki dikdörtgen arası da kaçmış? İki dikdörtgen arası da bu mesafede 25'miş. Hemen önce şu araya bir girelim 25 diye. Ondan sonra da dikdörtgenimizi ölçülendirelim. Evet, bunları girdik. Ön cephede bu şekilde arkadaşlar. Buradan şuradan da görünüyor. Şimdi ekstrüzyon olarak kat kes diyeceğiz. Kör diyeceğiz. Tümünden, yani ters yön deyip tümünden dersek bu şekilde çıkıntılarımızı yapmış olacağız. Şimdi neresi kaldı? Şu girintiler kaldı. Şu ayaklar burada görünenler. Şunlar kaldı arkadaşlar. Onları da yapmak için ön düzlemden bir düzlem atacağım kenara. Şöyle çekeceğiz. Kaçmış bizim dairenin çapına bakacağız. Şu içerideki daire 37,5 mu? 65 arkadaşlar. Onun çapı. Yarısı 32,5. Onu bu ekseni 32.5 deyip enter basıyoruz. Okeyliyoruz. Buraya bir eksen attık. Şimdi bu eksenden çizim yapacağız. Gene şuradan bir sağlıklı olması açısından bir eksen çizgisi atabilirsiniz. Şimdi tekrar gene buradan dairemizi şöyle bir çizelim. Orta noktasından tut deyip orta noktaya çakışık diyelim. Çünkü bunlar tam ortadan çizilmiş arkadaşlar. Onun için orta noktaya çakışık yaptık. Ölçülerine bakıyoruz hemen. Genişlik 35, Şu şekilde de kaçmış? 30. Şurası 30. Şurası 35. Dairelerimizi çizelim şimdi buraya. Fazlalıkları bakıyoruz. Tam tanımlı hale getirelim. Ve içindeki daireyi yapalım. İçindeki daire kaçmış? Bakıyoruz. 10. Yarıçap 5'miş. Çap 10 olarak giriyoruz. Şimdi bunu katılayacağız. Ekstrüzyona kat oluşturma. Ters yönünde bir kat oluşturacağız. İçeriye doğru girecek. Kaçmış kalınlığı? 8'miş arkadaşlar. Şuradan 8 yapıp Enter yapıyoruz ve birinci parçamızı yaptık. Diğerini de diğer tarafa aynalama yöntemiyle yapacağız. Öncelikle şu düzlemi sağ tıklayıp gizleyelim. Orta düzlem, ön düzleme diyoruz. Aynalama diyoruz. Unsurları seçiyoruz. Unsuru seçiyoruz. Daha doğrusu unsurlar değil. Ve bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi ne kaldı? Ne kaldı? Bakıyoruz. Radyuslarımız kaldı. Radyuslarımız 3. Hepsi 3 olacak. Radyus komutuna gelip 3 Enter yapıyoruz ve resimdeki gibi buraya alt kısmı, kenarları ve şu pardon ve şu kenarları, pardon, yanlış seçtik. Şuraları, pardon, yanlış seçmeler olabiliyor. Şuraları, şurayı ve şu köşeyi seçiyoruz.
Enter diyoruz arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Evet. Şimdi şuradaki kesmeyi de ister yaparsınız, ister yapmayın. Yapın, size kalmış. Biz o kesmeyi de yapalım. Hemen şuradan tekrar bakıyoruz. Dikdörtgen komutuna geliyoruz. Şu şekilde bir kesme olacak. Kesmenin boyu kaçmış? Bu şu parçanın orta noktasına kadar keseceğiz arkadaş. Bu arkadaşlar bu da oradan buraya kadar atmıştı. Burada onu eksik yapmışız. <clears throat> Ekstrüzyonla kes. Kör. Yani yarısına kadar keseceğiz. Kes diyoruz arkadaşlar. Ve tam resimdeki gibi kesmeyi gerçekleştirdik. Tekrar şöyle bakabilirsiniz. Bu da parçamız. Ve çizimimizi bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki çizimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.